Bir olay aklıma geldi şu anda. Aşağı yukarı herhalde tam yaşım yedi sekiz yaşlarındayım o zamanlar. Cami hocasından Kur'an okuma öğreniyordum böyle. Hoca da, cami hocasından. Ama gizli tabii. Kur'an-ı Kerim'i bir kutuya koyuyorum. Böyle gizli olarak camiye gidiyorum. Yukarı çıkıyorum, Kur'an-ı Kerim'i yukarı koyuyorum. Namaz kılıyoruz. Cemaat dağılıyor, yukarı çıkıyoruz böylece. Hocam rahmetli şey aşağı bakıyor, kimse var mı? Birisi varsa bekle. Bekle. Bekliyorum orada. Ki gitti mi oturuyoruz ve yavaşça böyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin Errahmanirrahim. O arada biri camiye girse hemen soruyor bana. Bakıyor kim bu? Eğer tanı cemaatsa devam et. Yabancıysa kapıyı muhtemelen. O şartlarda korkmayı öğrendik muhteremler. Bizim neslimiz o şartlarda muhtemelen böyle. Din düşmanlığının böyle en azı zamanında böyle. Din düşmanlığının böyle. Bir terör dönemi böyle. Din düşmanlığı. O dönem yaşadı bu. Allah göstermek milleti inşallah bunlara inşallah. Bir gün bir cenaze var iki namazında camide. Hocam Allah rahmet eylesin. Ben demek ki seviyormuş beni. Ama gel sen götürelim beraber dedi böyle. Sen gel dedi beraber. O zaman yayan götürüyor cenazeler. Arama yok bir şey de bazen böyle. Yayan gittik. Bir mezarlığa gittik. Halimiz var tabi mezarlık böyle. Definden sonra hocamla beraber işte beş on kişi orada kaldık. Oturduk bir ağacın altında yazındı. Orada bir de mezarcı vardı, mezarcı. Yaşlı bir adam fakat çok saf bir adam. Topluma karışmayan, hey ibadet eden bir kişi. Orada mezarda bekçiydi. Belediyeden görevli. Ama Allah için o kişi adamış kendisi oraya böyle. Hep ömür oraya geçen kişi böylece. Cemaattan bir ona sordu. Adı da Köse derdi kendisine. Adı biliyor musun da öyle derdi. Köse dedi. Sen de bu kadar zamandır burada mezar, mezardasın burada. Görevim senin bu. Burada bir olağanüstü bir şey gördün mü burada? Az konuşurdu. Elime yaptı. O, çok şey gördüm böyle. Bir anlatır mısın bize ne gördün? Durdu. Anlatayım dedi. Bir gün dedi iki namazını kıldım burada. Kulübesi vardı orada. Ceketimi aldım da giyindim. Tam çıkacağım kapıyı kilitleyeceğim. Bir jip geldi, araba geldi. Senin mezarcı benim. Müftüden kağıt getirmişler. Çabuk mezara kaz. Bir kadın cenazesi gelecek buraya. Çabuk kaz. Hemen döndüm, soyundum dedi. Alıyor kazma küreği tek başına tabii. Acele kazıyor. İki günden sonra tam dedi mezara kazdım bitirdim dedi.
Kulübe doğru gideceğim. Mezar cenazeye bekleyeceğim. Arkamda dedi bir gürültü oldu arkamdan. Etraf duvara çevrili mezarlık. Arkadan gürültü oldu. Dönüp baktım dedi. Bir deve konvoyu geliyor. Deve sırayla deve geliyor. Yüksek duvar. Deve duvara çıkıyorlar böyle dedi. İniyorlar. Mezara geliyorlar böyle. Ben şaştım, Allah Allah. Buraya deve çıkamaz yani. Bu nasıl bir şey bunlar? Korktum dedi. Bakarken baktım dedi. Öndeki deveci deve durdurdu. İki küfe var. İki taraf küfe. Bağladı böyle. Küfemi aldı, mezara boşalttı. Öbürünü boşalttı. Küfere bağladı gene devesine. Gitti bunlar dedi. Ben merak ettim. Acaba ne boşalttı mezara? Bir gelin baktım dedi, yılan verdi. Kapkara yılanlar böyle. Kapkara yılan, üst üste yılanlar böylece. Yılanlar. Ben bunu görünce dedi, o kadar korktum ki o anda dilim tutuldu. Bak konuşamam ben. Dilim tutuldu. Elim benim derman kesildi böyle. Dilim kaldım burada. O kadar korktum burada böyle. Oturum oraya. Konuşamıyorum, kaldım orada. Baktım biraz sonra cenaze geldi. Kadın ölmüş. O gün bile çiçeklerimi getirmişler böyle o şekilde getiriyorlar. Cemaat gelince bu biraz yürek alıyor tabi orada. Biraz daha kendine geliyor. Şöyle kalkıyor bu. Bakayım ne olacak diyor. Aynen vallahi bak o muhterem, o muhterem Allah rahmet eylesin. Dedi, kadın dedi indiren mezara. Kadın dedi mezara konduğu anda bütün yılanlar ona saldırdılar. Bütün yılanlar saldırdılar böyle böyle. Saldırdılar böyle. Ben yine korktum dedi. Geri kaçtım böyle böyle. Yani bu hem hadis-i şerif hem bu rahmetinin ki boş değil kendisi böyle. Ya Allah dostu kendisi, öyle insanı kendisi, öyle de kendisi o, o zaman o anlatması bir tabi tutuşuyor bunlar böyle. Demek ki günahkar bir insan mezara girince ne oluyor? Yılan. Bir söz vardır. Her şeyin yavrusu sevilir ama yılan yavrusu sevilmez derler. Yani kedi yavrusu, ayı yavrusu hepsi sevilir ama yılan yavrusu sevilmez derler bak. En iğrenç hayvan yılandır. İşte demek günah işleyen kişi ne yapıyor? Allah korusun. Yılanı hazırlıyor baktım burada.